Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Şu an 1400, buranın rakımı kaçtı ya?
2400.
Yok canım.
2600 falan mı diye biliyorum. Yok, 2240.
Yo. 1100-1200 rakımdayız sevgili dostlar. Geçtiğimiz haftadan itibaren bayağı bir kar yağdı. Şu an bir cenaze dolayısıyla köye gidiyoruz. 1 metrenin üstünde kar var. Arabamızda kar lastiği var. Zincir yok. Şoförümüz uzman olduğunu söylüyor. Şimdi bir yokuş var. O yokuştan nasıl çıkacağız? Onu video kaydı alayım dedim. Aslan parçası yoldan kaç. Bak.
Köpeği ezmedik değil mi?
Yok yok.
Hiç kalkmadı mı?
Yok yok yok. Hiç
Kalkmadı.
Adam hiç kıpırdamadı bile ya.
yerini <laughs> kıpırdamadan.
Bozmuyor da.
İşte şuradan görebilirsiniz karın. Ha şuradaki.
Bura mı?
Ha, dur olur.
Siz benden sadece başına girin bir gün.
Yok, yolu iyi kazımışlar.
Evet, karpostallık görüntüler.
Bir şey söyleyeyim mi? Güneş gözlüğü şart.
Söyle. Adamın gözünü alıyor, evet.
Sıkıntı inişler de Onur.
Aynen. Onun için buradan geri dönmeyiz. Diğer taraftan döneriz. Oradan da çıkıyoruz ya.
Çekebilirsiniz videoya.
Sıkıntı yok. Devam et. Oo, oo. Evet, arabamız uyarı veriyor. Kayıyorsun diyor, değil mi? Evet sevgili dostlar, şu gördüğünüz karşı mahalle bizim mahallemiz sayılır. Yukarıdaki tepelerin orada daha önce fındıkla ilgili çalışmalar yapmıştık. Gerçekten bu sene inşallah bereketli bir yıl olacak.
Şoför bey, daha önce böyle kar görmüş müydünüz?
Evet. Çambaşı'nda 3 metreye yakın karın içinde gittik. Ama o zaman tabii çeki halatı, zincir vardı.
Her şey vardı.
Şu an ihtiyaç yok.
Yine de tedbirli olmakta gerek var.
Kesinlikle. Evet.
Kar lastiksiz ve
Arabadaki arkadaşlara güveniyorum.
<laughs> evet. Gerçekten baksana bayağı yağmış.
Biz bu fındık çuvallarını boşa çekmedik kardeş.
Bu
Kar lastiği olmasaydı sıkıntı olur muydu?
hayatta gitmez.
Gitmez mi?
Ya şey, sürekli patinaja düşer.
Ne zaman lan?
Evet, köy sınırlarına geldik. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.